Selam, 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 selam. Bugün ufak bir sohbet videosu yapmak istiyorum aslında. Birazcık hem kendimden bahsetmek istiyorum hem de ASMR hayatımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle maalesef çok sık video atamadığımın farkındayım. Bunun birkaç sebebi var aslında. Başlıca sebebi yaşadığım yer. Dolayısıyla sabahları gündüzleri video çekemiyorum maalesef. Gece 12.1'den sonra ancak video çekmeye başlayabiliyorum. Tabi bazen o günler o saatlere kadar ayakta kalamıyorum. Dolayısıyla da video çekemiyorum. Ama aslında bu bahane değil. Daha çok ben yoğunlaşmak istiyordum aslında. Minimum haftada bir video planıyla planı düşünmüştüm kafamdan aslında son videomu attıktan sonra maalesef ama birazcık hasta oldum, grip oldum. O yüzden de 2 haftadır yine video çekemedim. Ama şimdi bu videodan sonra birazcık daha yoğunlaşıp bunun üzerine daha sık video atmaya çalışacağım. Bu şekilde madem bir sohbet videosu birazcık da kendimden bahsedeyim. İsmim Efe. Belki zaten anlamışsınızdır. YouTube kanalımın isminden aslında bu isim de şuradan geliyor. Ben ufak bir süre biraz yurt dışında yaşamıştım. Orada bir İspanyol arkadaşım vardı. İşte ilk tanıştığımızda ben ona adımın Efe olduğunu söyledim. O da dedi ne Efe mi falan. Orada İngilizce, İspanyolca'da bunun bir anlamı var. Bu şekilde oradan aklımda kalmıştı. Direkt Efe ASMR yapmayı da düşündüm ama öyle bir zaten kanal vardı. Tekrar bunu başka bir aynı isimde çıkarmak istemedim. Ve zaten bu Efe'yi de bazen nickname olarak kullanıyorum zaten. Bu şekilde. Ondan hariç ASMR'a nasıl başladım? Neden video çekmeye başladım? Bunlardan bahsedebilirim birazcık. Şu şekilde ben zaten bir 8-9 yıldır tahminimce ASMR dinleyicisiyim. Bir arkadaşım tavsiye etmişti o zaman. Bana birazcık saçma gelmişti açıkçası ilk videoyu açtığımda. Açtım ve karşımda biri bana fısıldıyor. Böyle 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 hareketler yapıyor. Ağız sesleri çıkarıyor.
Ve böyle içimde bir şeylerin gıdıklandığını hissettim açıkçası. Ama böyle rahatsız edici bir şey değildi. Sonra ara ara açmaya başladım. İşte okuldan geliyordum. Gün ortasında izlemek hoşuma gidiyordu. Dinlemek beni rahatlatıyordu. Böyle uykumu getiriyordu falan. Bu şekilde başladım. O zamanlarda bir yabancı kanal izlediğim Gentle Whispering vardı. Sanırım hala yapıyor, tam emin değilim de. Üretip üretmediğinden. O zamanlar Türkçe çeken benim bildiğim iki kanal vardı. Biri Tabuhan ASMR'dı. O da onun şu an ürettiğini biliyorum içerik. Hala daha izliyorum çünkü. Bir de yabancı bir şey, yabancı diyorum, bir kadın bir ASMR artist vardı. Ama o da 1000 abone geçtikten sonra kanalını kapatmıştı diye hatırlıyorum. O şekilde ASMR'a başlamamda video olarak az önce tam olarak bundan bahsediyordum. Şu an gece saat 1 geçmesine rağmen maalesef bu tarz sesler gelebiliyor. Bunun gündüz olduğunda da zaten bu seslerden video çekemiyorum. Çok fazla engel oluyor maalesef. Neyse. Aslında ben bu 8-9 sene içerisinde örneğin bir teknoloji mağazasına gittiğimde mikrofonları inceliyordum falan, bakıyordum böyle, acaba diyordum bununla ASMR yapılır mı? Gördüğüm her mikrofonu aslında bir ASMR yapılır mı ile kıyaslıyordum. O yüzden her zaman böyle aklımın bir köşesinde video üretme fikri vardı. Sonra yaklaşık herhalde 2-3 ay olacak ben bu kanalı açalı. Dedim ki madem böyle bir şey benim yıllardır içimde var, neden yapmıyorum ki? Yani içimde kalmaktansa bu fikir kalmaktansa bu fikir yapayım. Kaybedeceğim hiçbir şey yok, hatta kazanacağım çok şey var çünkü aslında ASMR çekmek benim için bir yani ne bileyim bir sorumluluk değil. Şu anda tamamen hobi olarak yapıyorum ve bana çok keyif veriyor. Burada çıkıp bir şeyler üretmek, yıllardır izlediğim, dinlediğim şeyi bir de benim yapabilmem, yani video üretebilmem çok hoşuma gidiyor, beni dinlendiriyor açıkçası. Ve ayrıca bir de bunları yaparken çok güzel yorumlar geliyor. Yani ben başlarken birden videolarıma yorum gelmesi falan uzak geliyordu açıkçası ve güzel yorumlar geldikçe her yorumu okuyorum ve gerçekten çok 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 iyi hissettiriyor. Çok da teşekkür ederim yorum yapan Herkese. Dediğim gibi yani benim hobim bu. Hobim oldu. Ve şu an çektiğim videolarda aslında bir kendimi deneme, neler yapabiliyorum, neler yapamıyorum, neleri geliştirebilirim gibi şeyler, aslında buna yeteneğim var mı diye keşfetmeye çalışıyorum açıkçası şu anda. ASMR çekmeye yeteneğim var mı yok mu? Onu test etmeye çalışıyorum. İlk videomu çekerken de aslında biraz fazla gerilmiştim. Yani her şey tamam işte, o da ayarladım, mikrofon ayarladım falan. Ama düşünüyorum ya, ben ne konuşacağım ki? Yani ne anlatacağım, nasıl hareketler yapacağım falan hiçbir şey bilmiyorum. Geldim işte odaya baktım ve orada ilk videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Dobby ve Yoda ile çekmiştim yaptığım seramiklerden. Aldım onları, onların üzerinde bir şeyler yaptım falan, konuştum, bir şeyler söyledim ve aslında içime de sindi yani. Kendim için samimi bir video oldu. Ve işte kontrol ediyordum sürekli, izlendim, izlenmedi mi falan. Sonra birden izlenmeler artmaya başladı yani. Yorum gelince falan ben biraz şok oldum, dedim ne oluyor? Yorum geliyor ve iyi yorum geliyor sürekli. İnanılmaz hissettirmişti o başladığımda, hala da yani yorum geldiğinde heyecanla bakıyorum. Bu arada canlı bir şey geldiğinde bakıyorum, ben yorum okuyorum falan. Çok aslında benim için yani bunu yapıyor olmak dediğim gibi bana çok keyif veriyor. Bir şeyler üretmek ama tabii ki de bunu şu anda çok iyi yapabildiğimi düşünmüyorum açıkçası. Video fikri üretme konusunda şu an kamera karşısında yeterince kaliteli video çekebilme konusunda yeterli olabildiğimi düşünmüyorum. O yüzden yaptığınız yorumları çok dikkate almaya çalışıyorum açıkçası. Yaptığınız önerileri, iyi taraflarını, kötü taraflarını, eleştirileri çok dikkate almaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi benim eğer gelişebileceksem bunlar eleştirilerle olacak, farkındayım bunun. Bu şekilde hatta aslında son videomu da tamamen izlememiştim ben. Ve biraz yorumlardan sonra da dikkat ettim ki ben gerçekten inaudible, anlaşılamayan fısıltı yapmamışım, sadece ağız sesleri geliyorum böyle. Falan yapıyorum ben. <laughs> Buna anlaşılmayan fısıltı denemez belki de. O yüzden birazcık kötü hissettim. Kötü bir içerik üretmiş olmaktan dolayı. Aslında şu anda da hala yani içerik üretme.
İçerik konusu bakımından zorluk yaşıyorum ya diyorum ben ne çeksem acaba, ne çekebilirim ki? Bakıyorum insanlar diyorum nasıl bu kadar rahat içerik bulabiliyorlar diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden de ben yapabileceğiniz tüm önerilere açığım. Kesinlikle elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi beni çok mutlu edersiniz bana. Beni eleştirerek de bana öneriler bulunarak da içerik olarak ya da yaptığım bir videoyu geliştirme kalite açısından yaptığınız tüm yorumlar beni çok mutlu ediyor. Çünkü gelişmem de çok, yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum açıkçası dediğim gibi az önceden. Yani bu şekilde. Umarım daha iyi videolar çekebilirim gelecekte. Ve dediğim gibi artık birazcık daha videolara daha fazla özen göstermeye çalışacağım. Daha sık video atmaya çalışacağım. Falan filan. Bu şekilde ufak bir sohbet videosuyla şu en azından 2 haftalık bir arayı kapatmak istedim. Bu videoyu attıktan sonra da hemen diğer video için kendi kafamdan birazcık düşüneceğim ve video fikri aramaya çalışacağım. Ve daha kaliteli şeyler içerik, daha kaliteli videolar çekmek için de hemen işe koyulacağım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.